Değerli izleyenler, ekran başına hoş geldiniz. Turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi de sizlere Gaziantep'ten sesleniyoruz. Tekstil sektöründe öncü bir firmanın konuğu olduk. Merhabalar Bekir Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Sohbetimize geçiş yapacağız ama biz öncelikle sizleri tanımak istiyoruz.
İsmim Bekir Koska. bin dokuz yüz seksen dokuz yılından bu yana bu işin çekirdekten yetme haliyle, çıraklığından ve halfeliğinden gelmeyim. yirmi, öyle diyelim.
İşin tozunu yuttuk.
yirmi iki yıl oldu kendi işi firmamı kurdum.
Merak ediyoruz, firmanın kuruluş hikayesi nedir? Bizlere bu serüvenden bahseder misiniz?
iki bin iki yılında kuruldu.
Hı hı.
iki bin iki yılından e, bugüne kadar tabii ki meşakkatli bir şekilde, yorucu bir şekilde geçti.
Hı hı.
Şu anda Türkiye'nin aşağı yukarı bir otuz ilinde ve dünyada aşağı yukarı bir on on beş taneye yakın ülkelerde satış yapıyoruz. Üretim e, çocuk giyim üzerine. E, takımlar, kız çocuklarına ve erkek çocuklarına eşofman takımlar, sivit grupları, yaz geldiğinde yazlık tişörtlerimiz, yazlık böyle takımlarımız çıkıyor.
Ve biraz üretimden bahsedelim. Sonuçta işimiz üretim ve zor süreçlerden geçiyor.
Üretim e, biraz meşakkatli bir şekilde geçiyor aslında. Yani bu meşakkatli geçme, geçmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi işçi bulma sorunu yaşıyoruz. Evet.
Evet.
Yani bu da e, eğitim seviyesinin tamam biz de istiyoruz ki kültürlü insanlar olsunlar. Yani insanlarımız bilinçli olsunlar. Ama yalnız bu işin e, okumayla olmayacağı.
Tabii tozunu yutmak lazım. Eskisi gibi kalmadı değil mi usta çırak ilişkisi?
Yutmak lazım. Tabii ki usta çırak ilişkisi hiç kalmadı. Ve herkes çocuğum okusun derdinde. Biz de istiyoruz. Okusunlar ama bir meslek de lazım. Meslek bizim atalarımızın lafı. Meslek dediğin altın bileziktir diyor.
Tabii.
Şu andaki yeni yetişen neslimiz kolay iş derdinde.
Maalesef.
Biraz günden güne işçi bulmakta mesela sıkıntı çekiyoruz bizler.
Peki özellikle üretim esnasında dikkat ettiğiniz noktalar nelerdir? Sonuçta dışarıdan bir ham madde alıyoruz.
Tabii ki. Kanserojen madde üretmemesi, e, kalite kontrollü bir şekilde, temiz, titiz bir şekilde elimizden geldiği kadar üretim yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
İnsanlara faydalı olmaya çalışıyoruz. Faydasız hiçbir şeyle uğraşmak istemiyoruz. Yani biz e, kumaş çeşitleri aslında çoktur. Bizim şu andaki kullandığımız en üst seviyedeki kompakt penye dediğimiz kumaştır mesela. E, pamuk oranı daha yüksek çalıştığımız kumaşların.
Evet. Peki e, bize biraz süreçten bahseder misiniz? Yani bu güzel ürünlerimiz ortaya çıkana kadar nasıl bir süreçten geçiyor?
Vallahi önce kumaş diyelim.
Tabii.
Renkleriyle, yani günü takip etmek, e, modelleri böyle daha iyi bir hale getirebilmek. Bunlar tabii ki bizi bayağı bir uğraştırıyor. Modelhane bölümüyle, baskısıyla, tasarımıyla, her şeyle bizi bir meşakkatli bir yoldan geçtikten sonra ürünler güzel bir hale geliyor.
Evet tabii burada sonuçta ütüsü var, her şey var.
Ya ütü ilk başta kesimden giriyoruz.
Hmm.
Sonra atölyelere gidiyor. Atölyelerde dikiliyor. Tekrar burada ütü paketten geçiyor. Ne bileyim kalite kontrolden geçiyor. Ondan sonra sevkiyat bölümüne geçiyoruz. Kalite kontrolden sonra. Kalite kontrolüne çok dikkat ediyoruz.
Evet.
Çünkü bu çok önemli. Bizim e, kendimize has bir şey, düşüncemiz şöyle. Bizim çocuklarımıza giydiremeyeceğimiz ürünleri kimseye satmayalım istiyoruz.
Evet, süper.
Yani şimdi insanlar şöyle bir şey diyelim. E, günümüzün zaman itibariyle insanlar alım gücü düştü. E, ucuz giyimlere koşabiliyorlar veya da onları isteyebiliyorlar. Ama oradaki kumaşın kalitesi çocuklarına verebileceği zararı onları düşünemiyorlar. Sadece ucuzluğuna bakıyorlar.
Maalesef.
Ya ona da insanların tercihine bir şey diyemiyoruz ama biz elimizden geldiği kadar insanların sağlığını düşürerekten iyi bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Eskisi gibi değil artık. Çok seçenek, çok renk, çok model çıktı.
E, tabii ki yani biz yıllar önce bu işe girdiğimizde e, model diye bir şey yoktu. Devamlı aynı şeyler vardı. Ama şimdi biz e, yılda aşağı yukarı bir üç yüz tane model çıkartıyoruz. Tabii ki yaz sezonunda yüz yüz elli model, kış sezonunda yüz yüz elli model ve renkleriyle gündem çok çabuk değişiyor. İşte tasarımı devamlı bir yenilemek icap ediyor. Bir de dediğim gibi Türkiye haricinde yurt dışıyla da çalıştığımız için o insanları da göz önünde bulundurmamız icap ediyor. Yani herkesi mutlu etmenin yoluna bakıyoruz işin açıkçası. Şimdi bizim zamanımızda yani çocukluğumuz dönemimizde abimiz giyerdi, abimizden sonra biz giyerdik, bizden sonra kardeşim. Şimdiki çocuklar öyle değil. Mesela e, ben onu giymeyeceğim, bunu istiyorum, ben bunu istiyorum diye seçenek. Yani çocukların istediği oluyor.
Evet.
E,
Hepsi kombin olacak, hepsi güzel renkler olacak, çe- çeşitler olacak. Çocuklarımız biraz daha artık şey oldu, modaya ayak uyduruyor.
aynen öyle, aynen öyle. Yani çocuklar e, bir anne baba fedakar.
Evet.
Anne baba ben giymesem de olur diyor ama çocuklara giydiriyor. Ki onlar bizim geleceğimiz.
Kesinlikle.
İnşallah iyi bir nesil de yetiştirebiliriz o şekilde diyorum.
İnşallah. Kaç yaş grupları var?
Biz beş on altı yaş arası çalışıyoruz. Ee, üç grup halinde beş sekiz, dokuz on iki, on iki, on üç on altı yaşlar arasında. Eşofman takım, dedim az önceki bahsettiğim gibi sivit tişörtler, yazlık, kışlık devamlı penye üretimi. Güzel bir ekiple hizmet veriyoruz. E, yaptığım modellerin hepsinin tasarımı da bana ait. Ben kendim yapıyorum.
Oo, süper. Bundan biraz bahsedelim o zaman Bekir Bey.
Yani dediğim gibi otuz yılı aşkın bu işin içerisindeyim. İşimi severek yaptım. Kendime bir hedef belirlemiştim.
Hı hı.
Bir yetişeceğim, büyüyeceğim ve bir iş yeri kuracağım. Benim de güzel bir ekibim olacak, iyi bir üretim yerim olacak diyordum. Allah da nasip etti. Tabii kolay olmadı.
Tabii.
Kolay olmadı. Ee, elhamdülillah diyorum. Yani Allah günümüzü elimizden almasın. Ve yani e, geldiğimiz yeri unutmadık. Rabbim daha güzel günler görmeyi nasip etsin diyorum. Bazen gezdiğim yerde mesela Türkiye içerisinde veya işte Gaziantep ilinde çocukların üzerinde kendi ürünlerimi gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum.
Çünkü tasarımlar da size ait.
Yani yurt dışına gittiğimde e, Sattığımız ülkelerde, pazarlarda falan görüyoruz. Böyle mutlu oluyorsun. Niye? E, çünkü kendi ürettiğin, kendi markan, e, yaratmak Allah'ın mahsustur ama işte bizim kendimizin yarattığı bir şey olduğu için ortaya güzel sonuçlar çıkıyor.
Ortaya güzel sonuçlar.
E, emeği geçen arkadaşlarımızın hepsine de çok teşekkür ediyorum. Yani güzel bir ekibimiz var. Güzel bir Ar-Ge ekibimiz var.
Tabii ekip işi.
E, bizim yanımızda çalışan arkadaşlarımızın aşağı yukarı diyebilirim on üç seneden beri, on dört yıldan beri yanımızda çalışan insanlar var. Çünkü biz burada bir aileyiz. Benim her zaman kullandığım bir kelime var. Ba- e, patron derim babadır, işçi evlattır. Baba evladını düşünür ama evlatlar babayı düşünmez derim. Ya biz burada bir aile boyutunda çalışıyoruz.
Çok güzel.
Ee, onlarla güzel bir iş çıkartmaya çalışıyoruz.
Süper. Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı Bekir Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.